İnsana mana hakim. Lütfen bu sözlere dikkat edin. Programlarımda bazen böyle konuşurken diyorlar ki insanlarımıza ne olur böyle basit anlatın ya. Bizim insanımız anlamaz. Bizim insanımıza böyle derin mevzulara girmeyin. Ne münasebet. Her şeyi anlayabilecek kıvamda, her şeyden haberdar olmayı hak edecek şekilde güzel bir milletimiz, güzel insanlarımız var. Biz artık şurama şu kaçarsa abdestim bozulur mu, buramdan bir şey görünürse çocuğum düşer mi, zengin olmak için ne okuyayım falan. Ne olur yapmayalım. Din bu kadar basit değil. Din bizim tamamımız, bütünümüz. Çocuğumuzda, ailemizde, işimizde, ekonomimizde, siyasetimizde, ticaretimizde, hayatımızda, caddemizde, camimizde. Yani basit bir hesap yapalım. Size sorayım ben. Caminin Allah'ıyla sokağın Allah'ı farklı mı? Farklı mı? Benim ofisimde, ticaretimde başka bir Allah, haşa. Ama ibadet ettiğim Kabe'de başka bir Allah, mescitte ayrı bir Allah. Ölüm, cenazem, bir mevlidim, doğumum olduğunda dua ettiğim bir Allah var. Ama işimde gücümdeyken başka bir Allah mı var? Böyle mi? Değil. O zaman biz bunu bir mecburiyet, aa beni burada da görüyor, orada da şey yapacak, çarpacak mı, büzecek mi, eğecek mi, taş mı düşecek gibi bunu bu noktadan almayıp da beni daima gözeten güzeller güzeli Allah'ım var deme duygusuyla içimiz dopdolu değilse bizim dinle, inancımızla, lütfen dikkat edin, kendimizle bir problemimiz var demektir. Çünkü biz bu dünyaya gönderilirken Allah'a sevdalı ve muhabbetli olarak gönderildik. Sadece bunu şey olarak bakıyoruz. Yani diyoruz ki Allah o zaman benden bunu mu istiyor? Çocuğuma şöyle mi yapmam lazım? Şuna mı karışıyor? Haram mı? Cehenneme mi atacak? Cennete mi koyar? Bunu konuşmuyoruz ya. Yani işin bu tarafına bakmıyoruz. Bakın kıymetli dostlar, bu önemsizdir demiyorum. Bu önemsizdir demiyorum. Şöyle bir örnek vereyim, hem sizi üzmemiş olayım. Mesela günlük hayatımızda birçok kanun var. Kırmızı ışığından tutun da herhangi bir ticaret hukukundan, bir apartmanın bile kendine ait yöneticisi, bilmem nesi, kendine göre kuralı var. Öyle değil mi? Bir de ağır cezalar falan var. Şimdi bir insan şöyle size konuşsa, aa kırmızı ışıkta geçmeyelim çünkü ceza yazıyor. Yeşili beklememiz lazım ancak o zaman şu oluyor. Yoksa ehliyetimi elimde alır. Yere çöp atmayayım. Sonra belediye bana ceza yazar gibi bu örnekleri devamlı zikreden bir insana hangi gözle bakarsınız siz? Allah Allah, bu adam kanunları, hükümleri, cezaları hiç anlamamış der misiniz? Ya kırmızı ışıkta geçtiğinde birisine çarparsın kardeşim.
Birisinin hakkını ihlal edersin. Yere çöp attığında insanların ikrahına, tiksinmesine vesile olursun. Onların hakkına tecavüz edersin. Onların hayatlarına tecavüz etmiş ve onların mutluluğunu engellemiş olursun. İşin bu noktasından bakmazsan seni derdest eden bir kanun vardır. Yoksa en önemli olan nedir? İnsanların huzurudur. Senin huzurluca yaşamandır. Senin sağlığınla, sıhhatinle, ailenle, işte bu topraklarda, bulunduğun mahallede, işte ailende güvende olman değil midir öncelik? Evet, aynı şeyi söylüyorum. Niye Allah mevzu olduğunda, din mevzusu olduğunda, şimdi buradan beni çarpacak mı? Yani burama yaptığımda bu kadar mı yanacağım? Böyle olduğunda sevap mı kazanacağım? Çocuğum böyle böyle okursam kazadan kurtulur mu? Üniversiteyi kazanır mı? Bu ilk sohbetimizde huzur vaktinde bir şeyi artık teslim edelim. Allah Teala bize ceza kesmek ve sadece kanunlarla bizi idare edip sizi ben yarattım, benim istediğim gibi olun he demek için bizi dünyaya göndermedi. Bizim için din lazım, Allah için değil. Bakın bu çok önemli. Din bana lazım, bana. Benim şu suretimi gördüğünüzde insana benziyorum değil mi? İnsan diyorsunuz. İşte bu insan, en güzel yaratılmış olan insan, fıtratını, özünü, hakikatini kaybetmesin diye Allah onu insan gibi yaşaması için bir kıvama sokmuş. Şu çerçevede kalırsan çerçeven bozulmaz demiş. Din senin için lazım. Bu dini yaşarken Allah için yaşa. Ayrı. Yani oradaki incelik şu. Ben şöyle davranıyorum, çok kibar desinler diye. Ben işte şöyle namaz kılıyorum, çok dindar bir adam desinler diye. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum. Ya süper cömert bir adam, ne kadar güzel ahlaklı, hayvanları da seviyormuş. Aa, ağaç da dikmiş desinler diye yapıyorsam bitti gitti derler veya demezler ama bu fanidir. Dini Allah için yaşayın derken biz artık bu Türkçeyi de aktaramıyoruz karşıya. Bu şu demektir. Başkalarına gösteriş için, başkalarına hava atmak için onlara üstünlük taslamak veya onları tenkit, takdir makamında diye değil. Bu dini yaşarken özünde, kalbinde, ruhunda huzur bularak, insan gibi yaşayarak Allah için yaşa. Peki bu ne olacak? Dünyada sana güzel ahlak, güzel insan ve hakiki insan olarak muhakkak sana yansıyacak. İşte din bu.